Bugün Copycat'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüme gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Eğer kanalımı ve videolarımı beğeniyorsanız aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi en son biz buradan neredeyse kaçıyorduk ve burada bekliyorduk. Kal ya da kaç. Ve biz tabii ki de kalmayı seçeceğiz. Kalıyoruz. Geri dönüyoruz. Kalma zamanı. Bu evden gitmeyeceğiz. Hepiniz kal demiştiniz. Hepiniz haklısınız çünkü bu kadını mutlu etmek bizim boynumuzun borcu artık. Şöyle yavaştan Zeytin ablamızın evine içeriye doğru gidelim. Aha. Bay bay Olive, ben buradan gidiyorum. Abi neden kalmıyoruz? Kalamıyor muyuz yoksa? Bir daha gideyim bakayım şu deliğin oraya. Hayır, kalamıyoruz. Ayrıl demek zorundayız. Özür dilerim. Özür dilerim Zeytin abla. Özür dilerim. Aha, kelebek geldi. Aha, vahşi kedi içgüdülerim uyandı şu an. Ne oluyor, ne oluyor? Sakin ol, ne oluyor? Bu ne bu müzikler? Aha, vahşi kediler eğilerek avlarına doğru yaklaşır. Sessizlikle ve sabırla beklerler. Doğru anı beklerler ve doğru zamanda saldırırlar. Bir tane kelebek sayesinde şu an kadının evini terk etmedik. Teşekkür ederim kelebek. Evet, çömdük. 6 metre yatay ve 3 metre yukarıya zıplayabilirmiş vahşi kediler. Ben vahşi bir kedi değilim. Ben bir ev kedisi olacağım ve bu kadını mutlu edeceğim. Evet, avcılık yeteneklerimiz biraz körelmiş galiba. Gerekirse harbiden yani körelmiş. Bence bir tane kelebeği bile yakalayamıyorsan sen dışarıda çok rahat edemezsin. Sen en iyisi bence bu evin içine gir. Bu ablayla beraber kal. Hayat böyle daha güzel. Derken bak burada yakalayacağız galiba bunu. Hadi hadi oğlum Şafak. Hadi hadi. Oğlum musun kızım mısın onu da bilmiyorum. Aha, yakaladık galiba. Ha, uçtu kaçtı. Çok yakındı ama senin hatan değildi diyorlar. Uzun bir süre barınakta bekledin. O yüzden yeteneklerin körelmiş. Hadi Don. Hadi Şafak oğlum. Türünü yüzüstü bırakıyorsun. Böyle kedi olunmaz. Yakala şu kelebeği diyorlar. Yakalayacağım. Hadi oğlum. Hadi. Ha bak popoyu nasıl sallıyor popoyu. Hadi. Hadi. Tam 12'den vurduk. Aha, yakaladık. Tamam. Şimdi bırak hayvanı gitsin. Aha, kaçtı. Arka bahçede bir kelebeği bile yakalayamıyorsan sen doğada nasıl hayatta kalacaksın diyor. Belki de burada birkaç gün daha kalmalıyım kendimi toparlamak için dedi sevgili kedimiz ve tabii ki öyle yapmalısın. Geliyorum Zeytin abla. Aa, burada top varmış. Topa kafa atabilir miyiz? Atıyoruz. Geliyorum Zeytin ablam. Geldim geldim. Eve geri dönüyoruz. Sonunda be. İçeri girme zamanı. Dışarıda oynamak istiyorum. İçeri girme zamanı. Ben bir ablamın yanına bir gideyim. Vahşi kedi yoruldu uzun macerasından sonra. Eli boş bir şekilde eve dönüyor. She dedi bu arada. Demek ki kızmışız biz. Dişi bir kediyiz. Aha, çorba kaynıyor. Ablam, o nasıl bir buhar bu arada? Nasıl bir yemek yapıyorsun sen? Bak şu evin güzelliğine bak. Sıcacık mis gibi bir ortam. Mis gibi. Buradan niye kaçmak istersin be Şafak? Ha be kızım. Şu kadınla beraber kal be. Vahşi doğaya hazırlanmak için burada biraz daha vakit geçireceğim. Ondan sonra hasta la vista Olive. Şimdi teyzeye artık ben zeytin demeyeceğim. Olive diyeceğim, haberiniz olsun. Sürekli karışıyor çünkü. Tamam, amacımız burada gelişip doğaya kaçmak ama böyle bir şeye izin vermeyeceğiz. Bu ablanın yanında kalacağız. Neredesin? Neredesin ablam? Dışarıda o kadar kelebek kovaladık ya. Biraz acıktık. Ne yapıyorsun? Çorba mı yapıyorsun? Şimdi kedilik zamanı. Miyav. Ne haber?
Ha, merhaba Şafak. Bir dakikaya geliyorum yanına dedi. Bir dakika mı? Bir dakika ver bakalım bana. Ne yapıyorum ben? Abi gene yaramazlık peşindeyiz. O abla iyi yemek hazırlamış bu arada. Biftekler miftekler. Oğlum dışarıda kelebeği yakalayamadım. Burada tabii yerinde duran eti tabii yersin. Niye atlıyorsun? Aa bak şey yere atıyoruz şu an kaseyi. Abi kedilik içgüdülerim atmamı söylüyor. Özür dilerim kırdım ama. Teyze sen de biraz hareket etmiş olursun. Böyle eğilip kalkarsın. Abi her şeyi de yere atma be. Harbiden kedilerde böyle bir alışkanlık var. Her şeyi yere döküyor. Bak bari çorbayı dökme. Allah kahretsin. Çorbayı dökme be. Bu ne? Şarap. Şarap içemezsin. Vişne suyu olsaydı izin verirdim. Aha sonunda yemek zamanı. Ama ortalığın ağzına neden böyle bir şey yaptın? Çok da şart değildi bence. Neyse eti aldık. Abla. Özür dilerim Zeytin abla. Kaç kaç. Vallahi yapacak bir şey yok. Ben vahşi bir kediyim. Ne oldu böyle böyle hımlarsın işte. Öyle herkesin bakabileceği bir kedi değilim ben. Vahşi bir kediyim, üstüne üstlük dişi bir kediyim, nazımı çekemezsin. Evet akşam olmuş. Teyze o ne kadar rahatsız bir koltuk, sırtını yaslayacak alanın yok lan. Ha, abla vallahi sabah kedi bakıyor, akşam kedi belgeseli izliyor. Kedileri çok seviyor. Ha geldik vallahi ablanın yanına.
Little Miss Green Guts is.
Birileri geri gelmiş diyor. Yaklaşalım mı kadına yoksa miyavlayalım mı? Yaklaşalım hadi. Çünkü yemeği döktüğümüzde bize kızmadı. Sadece bir ah dedi. O yüzden seni affettim.
I forgive you.
Yeter ki bir daha yapma dedi.
Come up here.
Canım ablam ne kadar da affedici ve bağışlayıcı bir kadın. Hadi oğlum Şafak bak burada mutlu bir hayat yaşayabilirsin. Bu kadını mutlu edip kendini de mutlu edebilirsin. Aa bak oh mırlayalım. Mırla mırla. Oh be abi gerçek bir kedi yalnızca mutlu olduğunda mırlar galiba. Hala mırlayabildiğimi bilmiyordum dedi bizim kedi. Ah seni üzmüşler kedi. Ama merak etme Zeytin ablayla iyisin. Belki de burası iyi bir yerdir. Gitmesem de olur dedi. Tabii ki de olur. Ne olur gitme. Zeytin ablayla beraber kal, gitme. Aha rüya görüyoruz. Kedi rüyası. Oha bu biz miyiz? Aa tavşan mı avlayacağız? Harbiden vahşi kedi olduk. Oğlum jaguar oldum. Geliyorum tavşan. Yani günlük hayatında kelebek bile yakalayamayan bir kedi rüyasında demek ki tavşanları kovalıyor.
For a female wildcat is around 15 square kilometers.
Kaçamayacaksın tavşan.
Cats are loyal protectors.
Aa, seni yakalayacağım. Aa ne oldu? Kaybettik tavşanı. Uyandık mı? Bu kadar mıydı? Oğlum biraz görseydik rüya. Aha uyandık. Aha kızı arıyor. Anne günde 2 kere oksijen alman lazım.
I didn't want to
Niye almıyorsun dedi. Doktorların dediklerini yapman gerekiyor.
for worrying you.
Artık sana yakın yaşamıyorum anne diyor kız. Seni endişelendirdiğim için özür dilerim dedi.
I love you too.
Kız da dedi ki ne endişelenmesi, benim işim bu. Sen benim annemsin dedi. Vefalı kızmış. Bir önceki bölüm haksızlık etmişiz. Aha.
Big cats prefer to keep to them.
Avcılığa devam. Oha bu ne kadar şişko bir tavşan böyle.
Time to catch a rabbit.
Aha sağda başka bir tavşan var.
Feel great, dog.
Solda başka. Oğlum her yerde tavşan var. Yemek zamanı. Gelin buraya, kaçamazsınız. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Aa!
Abi yok oldu bunlar. Ne oluyor? Arkadan teyzemiz gülüyor. Teyze neye gülüyorsun? Ha, teyze öksürüyor. Teyze iyi misin? Hastaneye git anne diyor kız. Bu kadar komik olan ne dedi kız? Ve Zeytin ablamız da diyor ki Şafak rüya görüyor. Rüyasında koşuyor sanki dedi. Şafak biziz bu arada. Şimdi kızı da tabii Olive'in yeni bir kedi aldığını öğrendi. Ama bu kadar rüya görmek yeter. Ben Zeytin ablamın yanına dönebilir miyim artık bak? Lütfen. Aha yüzüyoruz lan. Kediler sudan nefret ederdi hani. Neyse gerektiğinde yüzeceğiz. Gel buraya şişko tavşan. Gel buraya, açız ya, açız ya. Aferin Şafak, artık bir numaralı yırtıcısın. Oğlum ben bir kediyim. Evde evcilleşeceğim ben. Yırtıcı olmak istemiyorum. Aa, kızına diyor ki evet dedi, kedimiz geri döndü diyor. Kıza diyor ki ay kaçmamış mıydı o?
But I wrote the shelter.
Kaçmıştı ama onu hayvan barınağında buldum diyor. Neden orada bırakmadın ki? Yani barınak kediye bakabilirdi dedi kız annesine. Ama tabii kız bilmiyor ki bizim başka bir kedi olduğumuzu. Ah be, niye yalan söylüyorsun be Zeytin ablam? Oha, devasa tavşan.
Big nature.
Tavşanlar niye sürekli büyüyor? Anne sen bu kediye bakamazsın. Kendine zor bakıyorsun dedi kız. Ve annesi de dedi ki o benim ailem dedi kedi için. Kız da diyor ki senin ailen benim anne. Ya niye böyle bir şey söyledin ki? Bu kediyi mi kıskandın gerçekten kadın? Bu sırada gökten kayalar düşüyor. Beni de hıçkırık tuttu. <coughs> Hemen bu rüyadan uyanıp Zeytin ablamızı mutlu etmem gerekiyor. Aha geldik. Koca tavşanı yakalama zamanı da böyle bir tavşan niye var? Bu rüyanın amacı ne? Kediler rüya görüyor mu acaba gerçekten? Neyse yavaştan geldik. Yavaştan geldik. Hadi atla şu tavşanın üstüne de uyanalım be. Aha tavşanı yakaladık.
Let me ask you one.
Yemek zamanı. Sana bir soru sormama izin ver Şafak.
If you're such a wild cat, why are you sticking?
Bu kadar vahşi bir kediysen niye hala buradasın? Bunu dış ses söylüyor bu arada. <laughs> Hep benim aynı ses tonum olduğu için seslendirmeler biraz karışıyor olabilir ama ben elimden geldiğince sizin için çevirmeye çalışıyorum. Evet Şafak, madem bu kadar vahşi bir kedisin neden hala buradasın? Çünkü bu ev sıcak. Sana kalacak bir yer sağlıyor bu ev. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ve bunların yanında tatlı bir kadınla berabersin. Olive nerede? Onu bulmam lazım. Tabii bulman lazım. Sonunda şu kadını önemsemeye başladın. Neredesin Olive? Neredesin? Zeytin abla. Abla neredesin? Yağmur da yağıyor. Bu kadın nereye gitti acaba? Lan aşağıda yere mere düşmüş olmasın bu? Neredesin? Zeytin abla. Bak kadın gitti, evin neşesi gitti ya. Neredesin abla? Garajın orada mısın? Neredesin? Bulacağım seni. Bulacağım seni. Neredesin? Burada da yok. Belki çizim yapıyordur. Resim odasına bakalım. Allah Allah. Nerede bu kadın ya? Bu gece dolunay varmış. Abi nerede bu kadın? Üst kata çıktık mı biz? Üst kata bir bakalım. Üst katın arka odalarına falan baksak. Burada mısın? Banyoda mısın? Abla ne oldu? İlaçlarını mı alamadın? Git buradan Şafak. Bana böyle bakma. Hayır geleceğim. Gidemezsin. Seni yalnız bırakmayacağım. Kal, ayrıl. Tabii ki de kal. Bu nasıl bir soru? Kalpsizler. <laughs> Kalacağım tabii ki de. Gelip mırlayacağım. Seni iyi hissettireceğim. Sev beni kadın, sev beni. Ben o hayırsız evlat yanında olmasa bile o May, ben senin yanındayım. Ben senin her zaman yanında olacağım. Seni yalnız bırakmayacağım. Evet, yeni bir gün. İlaçlar hala yerde. Haziran'ın 12'si olmuş tarihler. Evet, Olive'in, Zeytin ablamızın kapısının önünde bekliyoruz. Böyle de vefalı bir kediyiz işte. Evcilleştirirseniz bu kadar da Vefalı, bencil, nankör olmayan bir kedi oluruz. Kedi halkı adına konuşuyorum. Evet, aç şu kapıyı Olive. Miau. Kalk hadi kalk. Kalk, acıktım. Ya vefasızmışız harbiden. Bu arada <laughs> yemek için buradaymışız. Burada mısın Zeytin abla? Zeytin abla aç kapıyı. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Genelde beni sabahın erken saatlerinde beslerdi ama nerede acaba şu an? Gidip bulalım kadını. Miau miau miau. Neredesin? Evet Şafak, artık aileye katkı sağlamayı öğrenme zamanın geldi.
See if there's prey downstairs. Perhaps some
Git bakalım aşağıda biraz bir tavşan ya da ne bileyim fare falan avla diyor. Öyle mi yapsak? Ne yapsak? Aa, çöp var burada. Çöpü devirelim. Patilere bak. Patilere bak. Hadi devir şu çöpü. Hadi. Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum ama işte kedilik arkadaşlar. Kediler böyle şeyler yaparlar. Hep bir kedim olsun isterim ama mesela benim hani şu arka tarafa falan bakın.
valiant
Hani kedi gelse burayı mahveder. Hani şu 3 boyutlu yazının üstüne falan zıpladığını düşünüyorum. Mahvolur o da. Şimdi burada neler var? Yumurta kabuğu var. Boş bir bardak var ve elma var. Elmayı verin abi. Elmayı yiyebiliriz.
nice.
Tamamdır, güzel.
The cat now must share its winnings with
Keşke etrafı dağıtmasaydık ama yapacak bir şey yok. Bizim teyze nerede ya? Neredesin ya? Zeytin. Zeytin abla. Nerede bizim abla? Nereden bulacağız bu kadını ya? Umarım Olive kızgın değildir. Bütün gün odasında saklanmak tam bir ergence bir davranış dedi. Oğlum kadın kim bilir neler çekiyor. Kim bilir neler yaşıyor hayatında. Tabi davranacak ergence. Gidip Olive'in ilaçlarını mı götürsek acaba kadına? Yukarıya çıkalım. Babaanne. Ya bu kadına babaanne diyelim artık bence. Çünkü bir Olive diyorum, bir Zeytin diyorum. Aa, elmayı ben kendimize aldık sanmıştım. Gel, kadına getirmişiz. Babaanne bak ne getirdim. Beni görmezden gelme. Aç kapıyı. Görünüşe göre vahşi kedi farklı bir strateji denemeli. Ne denesek acaba? Ne yapsak acaba? Şöyle bir banyoya gidelim bakalım. Banyoda neler var? Bak burayı da temizlememiş kadın ya. Ne yapsak burada? Aha, tuvalet kağıdıyla oyunu oynayabiliyoruz galiba burada. Oynayalım. Neden olmasın? Bu kadının zaten odasından çıkacağı yok. Aha, ne oluyor? Abi bütün patilerle böyle çeke çeke bütün tuvalet kağıdını etrafa dağıtacağız değil mi?
The exceptional reflexes of cats are a product of their biology.
Yok, sadece yırtıyormuşuz. Hadi yırt şunları. Hadi oğlum kediliğini yap. Pardon kızım.
Feline superior anatomical structure, including 23 bones, 23 and 30 ligaments.
Abi ben de kedi istiyorum ya. Ben de kedi istiyorum. Annem izin vermiyor. Ama yapacak bir şey yok. Bir gün kendi evime çıkarsam evi kedilerle dolduracağım.
Here, find out structure, travel.
Ama umarım benim kedilerim böyle etrafı dağıtmaz yani. Muhtemelen dağıtır. Mesela Adal'ın evine gitmiştim. Orada çok tatlı iki tane kedisi var. Bir tanesi galiba Nick Paşa'ydı. Nick Paşa nedense tuvalet kağıtlarına bir şeyi var. Bir ilgisi var ekstra. Evin her yerini tuvalet kağıdı kaplıyordu böyle. Tuvalet kağıdını ısırıyordu, etrafa bırakıyordu. Şimdi biz bu kadını acaba nasıl uyandıracağız? Ha, bu ne? Burada bir şeyler var. Ha, bunu görmüştük daha önce. Kadın kocasını kaybetmişti. Ne yapalım, aşağı geri mi insek acaba? Olive, miyav miyav. Neyse, bizi takmıyorsa biz de onu takmayız. Hop, oha nasıl bir atlayıştı bu. Aa, ne oluyor? Kapı çalıyor. Aa, hemşire gelmiş. Yemeğiniz var mı?
How are you feeling today?
Hastaneden Şeri ben, iyi misin? Nasıl oldun diyor. Ya kadın uyuyor uyuyor. Yardım edin.
Please let me in.
İçeri al beni lütfen Olive. Vallahi şu an odasında pinekliyor. Aa, kadın gidiyor bak, camdan görüyor musunuz? Kadın gitti. Ya kadın düştüyse, felç getirdiyse, bayıldıysa nereden bileceksin? İnsan bir Arar kadını, içeriye girmeye çalışır. Bir polisi çağırır. Bu kadın yaşlı lan. Of of. Ne yapsak acaba? Arka bahçeye tekrar çıkabilir miyiz? Aha telefon çalıyor. Nasıl açacağız telefonu? Nerede telefon? Aha burada. Anne yürüyüşe falan mı çıktın?
Hospital when you get back to arrange another appointment.
Beni hemşire aradı da sana ulaşamamış. Randevunu unutma diyor. Abi kadın uyuyor. Bu kadını bir şekilde uyandırmam lazım. Ses falan çıkaralım. Ne yapsak acaba? Şuradan miyavlayalım. Yok, bu kediyi kaçırdık. Etrafı biraz dağıtalım. Vazo falan kıralım ama bunlar istediğimden değil yani. Mecburiyetten. Şöyle hadi hadi. Hadi bak. Hadi uyan. Uyan artık. Bir şey, yüksek sesle böyle bir şeyi dağıtmam gerekiyor ki bir şeyi, kadın uyansın yani. Nasıl uyandırabilirim bu kadını? Lan televizyonu falan mı düşürsek diyeceğim de o da biraz fazla olmaz mı? Ha? Tamam, televizyonu da düşürmeyelim. Bir tekrar bir gidelim yanına. Hadi be kadın. Amma nazlı çıktın ha. Abi bu kadın bayılmış olmasın. Bir şeyler yapmamız lazım. Ama yapabileceğim her şeyi de yaptım. Daha ne yapayım? Aa, çok ses çıkarttım. Hadi be kadın. Hadi be kadın. Aha burada bir... Aha boya kovalarını mı deviriyoruz? Aa, harbiden kovaları deviriyoruz. Abi bu kadar dağınıklığa gerek var mıydı? Bu kadın şimdi uyanacak. Nereden bilecek bizim onu uyandırmaya çalıştığımızı? Tek göreceği şey etrafı dağıttığımız. Bir de bu kadar boyayı bu kadın nasıl temizleyecek? Vallahi bazen çok nankör düşünebiliyoruz.
As they say, when opportunity knocks, one must paint all over the house.
Al işte patilerimiz de boyalandı. Koklama oğlum boyayı, zararlı bu.
And surely,
Pardon kızım. Neyse bari gidip sanat yapalım patilerimizle. Bak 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 bak, pati izi bırakıyorum her yere. Olive gel artık be kadın. Uyan artık.
why don't you try to every?
Her tarafı boyayacağım.
Wouldn't that be a jolly old?
Demek uyanmazsın ha. Böyle boyayayım da her yeri gör. Uyanıp yemeğimi vermezsen böyle olur. Diyeceğim de içim el vermiyor işte. İçim el vermiyor. Ben bu kadını çok sevdim. Bu kadını bir şekilde mutlu etmemiz lazım. Yazık canım benim, hasta uyanamıyor. Uyuyor, uyanamıyor. Geleceğim, bekle, geliyorum. Olive çık artık, çık. Hadi. Aa, bunu bana durmamı söyle diye yaptım diyor. Yani kedi yaramazlık yapıyorum. Hadi çık da hani. Bana kızacaksan kız, yeter ki çık diyor. Vay be oğlum. Harbiden vefalı bir kediyiz. Bu biraz kaçan kovalanır olmadı mı şimdi? Olive 100 verdi bize. Biz trip attık. Şimdi Olive bize 100 vermiyor. Biz de Olive bizimle oynasın diye her şeyi yapıyoruz. Ulan var ya kedi. Ulan var ya kedi. Ama bu da işe yaramadı. Yani her yeri boyadık. Yine de kadının ilgisini çekemedik. Tabi görmüyor biz yani. Nasıl çekebiliriz ilgisini? Bu nasıl bir mantık ya? Arka bahçeye nereden çıkmıştık biz? Biraz daha yemek arayalım bakalım şurada. Ne var burada? Aha! Kedi maması. Somonlu. <laughs> Gözleri açıldı. Heyecanlandı. Ver kedi mamasını ver, ver. Ver, sabahtan beri açız burada. Kadın da uyanıp beslemiyor bizi. Tamam sevelim dedik, yanında olalım dedik de o da bize baksın bize. Aha oğlum her yeri ağzını tükürdük ama ya. Şu evin haline bak, her yeri bok götürüyor. Kadın uyandıracağız diye neler yaptık. Kadın uyanacak, 10 saat bunları temizlemekle uğraşacağız. Al bir de yemeğin içinde burada uyuyakaldı. Ben diyorum bu kadını mutlu edelim. Bu kedi tam tersini yapmaya dayanamıyor yani, doymuyor. Aha gene rüya zamanı. Bu sefer ne rüyası görüyoruz? Ne oluyor? Oha no gene mi? Oo, bu sefer daha büyük bir jaguarım galiba. Oha!
You were queen of the
Oha!
Bu ne lan?
And now you are queen of cats.
Niye böyle olduk? Çok hızlı koşuyoruz. Şu dağa çıkalım.
Go on.
Issız Ada videosundaki dağa benziyor. Vah vah vah, çekilin. Çekilin, bana daha büyük sincaplar, pardon tavşanlar lazım. Şimdi bu uykumuzdan gelip bizi kadın uyandıracak. Diyecek ki evin ağzına tükürmüşsün çocuğum. Oldu mu hiç? Biz de diyeceğiz ki sen de uyanmadın, uyansaydın. Böyle koş koş nereye kadar ya? Nereye kadar koşacağız? Hoppi doppi doppi doppi. Uyanalım artık. Ben bu rüya sekanslarını çok da sevmedim. Aha. Aha, yakalama zamanı. Tavşan yakalama zamanı. Oyun oynayacağız. Yakalayamadık. Gelin buraya. Abi bu olayı ne bunun? Aha, telefon çalıyor. Kadın uyanacak şimdi telefon sesine, bizim yanımıza gelecek ve bize kızacak. Haklı da yani. Kızmak da haklı bu arada. Anne bütün gün senden haber alamadım.
I hope you're still not angry over what I said about the cat.
Umarım hala kediyle ilgili söylediklerim yüzünden bana kızgın değilsindir.
I didn't mean it. Call me.
Lütfen beni geri ara diyor. Vallahi kız haklı da. Yani artık biraz endişelensem mi yani? Hemşire ulaşamamış, sen ulaşamıyorsun. Artık şu kadının evine gelip bir kontrol edin şunu. Ne oluyor lan? Işıklar mışıklar. Ambulans mı geldi bu kırmızı şey ışıklar? Ambulans mı geldi? Hayır. Kadına bir şey mi oldu? Ya da polis mi geldi? Zeytin ablam iyi misin? Ambulans gelmiş galiba. Ya da televizyon mu açık? Ne oldu? Ya kötü bir şey olmasın da ablama. Anne, anne vefalı kız. Eve geldi vallahi anneyi kontrole. Gelin gelin vallahi kadın uyanmadı.
Wildcat must choose her hiding spot.
Sabahtan beri uyuyor.
Out on with haste.
Bizim bir yere hemen saklanmamız gerekiyormuş. Hemen sandalyenin altına girelim. Bakalım geliyorlar mı? Evet, kızda yedek anahtar var. Yedek anahtarla açtı kapıyı. Hemen hemen koşun yukarıya, koşun. Abi, abi kadın sabahtan beri yatıyor. Siz yeni mi geldiniz? <gasps> Ne oldu? Anne her şey yoluna girecek. Ben buradayım. Ben buradayım, merak etme diyor. Şimdi seni hastaneye götüreceğiz. Seninle ilgileneceğiz. Söz veriyorum. Her şey yoluna girecek. Seni seviyorum anne. Abi, abi şu dikkatli olun. Dikkatli olun. Sarsmayın annemi diyor. Miyav. Miyav iyi mi? İyi mi? Gidiyor. Gidiyor. Hayır. Abi kadın gitti. Nereye gidiyorsun Olive? Geri dön diyor kedimiz. Dertsin tabii. Kadına ne oldu kim bilir. O zaman sen yokken evi ben koruyacağım. Bana güvenebilirsin dedi. <laughs> Koruyalım bakalım evi ne kadar koruyabiliriz. Bu ev harbiden ürkütücü. Olive geri dönene kadar buradan çıkmayacağım dedi ve sandalyenin altında bekliyor. Seni özledim Olive diyor. Ah be, harbiden bizim kedi iyi bir kedi olmaya başladı.
After hours, he falls asleep under Olive's hair.
Saatlerce korkmuş bir kedi olduktan sonra Şafak sonunda Olive'in sandalyesinin altında uyuyakaldı. Abi ne olur önemli bir şey olmasın. Evet, bugün Haziran'ın 13'ü, bir sonraki gün değil 15'i. 3 gün geçti. 3 gündür yok mu kadın? Allah kahretsin ya. Kadının ev odasına gelmişiz. Odayı da dağıtıp yatağında uyumuşuz. Her tarafı boya yapmışız bu arada patilerimizle. Abla gel artık. Dayanamıyorum. Seni özledim. Birkaç gün oldu. Umarım Olive beni hala hatırlıyordur. Ondan sonra Vahşi Doğa'ya beraber gidebiliriz. Bak, Olive'i sevdiğimiz için artık doğaya kaçsak bile onu da yanımızda götürmek istiyoruz. Geldin mi? Ablam geldin mi? Geldi ablam.
Home now. Relax.
Sonunda evdesin anne. Sakin ol. Otur anne burada. Ben sana gidip bir bardak su getireyim. Hemen Olive'in yanına gidelim. Bizi merak etmiştir. Ne haber May? Özür dilerim vallahi beni evde 3 gün yalnız bıraktınız. Ben kadın uyansın diye yaptım. Vallahi kadını uyandırmak için yaptım. Kötü bir niyetim yoktu.
You.
Ne oldu, kızdın mı? Kaç kaç. Aa, aldı beni. Ne yapıyorsun? Gudubet karı. Tipe bak, hayır yok suratında. Ne yapıyorsun? Miau. Olive yardım et. Yardım et. Lan beni götürüyorlar. Bırak lan beni. Bırak, beni senden daha çok seviyor diyor, kıskandın mı? Aa, beni dışarı atıyor. Dışarı attı beni. Ama kadın da haklı şimdi yani. Annem hasta olsa benim ve kedisi evi mahvetse ben de kediye kızarım yani. Oha, bayağı fırlattı attı ya. Lütfen annemi yalnız bırak.
Look after a pet.
Bir kediye bakacak enerjisi yok.
I thought you'd have taken a hint last month when I kicked you out the first time.
No! No! Ne? Dedi ki bizi evden bu atmış. Bizi değil de işte kadının önceki kedisini kızı atmış evden. Neden? Çünkü annesi bir kediye bakamayacak kadar yaşlı ve yorgun diye. Ulan kızıyorum bir yandan, bir yandan da kızamıyorum. Tıslayabiliriz ya da whimper yapabiliriz. Whimper ne demek? Hemen bakayım. Sızlanalım, ağlayalım. Evet, ağlayalım.
Don't give me that.
Miau.
You don't belong here.
Bana öyle bakma, sen buraya ait değilsin. Anladın mı kedi?
You understand?
Abi özür dilerim. Vallahi bundan sonra iyi bir kedi olacağım. O kadının bana ihtiyacı var. Ama Olive benim aile olduğumu söylemişti.
Cat must pull herself together.
Aileyim lan ben. O kadını mutlu edeceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Copycat'in ikinci bölümü de burada bitsin. Üçüncü bölümde muhtemelen oyunu bitirmiş oluruz. Umarım oyun mutlu sonla biter. Wow, harbiden oynadığım en tatlı ve hikayesi en derin, en güzel kedi oyunu bu olabilir gerçekten. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.